İsim benzerliği bu. Hülya çok yaygın bir isim ayrıca. Bu halin ne senin ya?
Hülya şunlara bakar mısın? Dikkat çekmek için elinden geleni yapıyorlar. Özgüven eksikliği bence. Ne var, ne gülüyorsun? Ne var? Niye güldün? Acınacak bir manzara bu.
Ya onlara değil sana gülüyorum yalnız. Ay nereden çıktı bu kıyafetler ya?
Ne demek nereden çıktı? Yani lekeli kıyafetlerle gelip buralarda hava mı atsam daha mı iyiydi bu? Lütfen. Sade ve şık bir kıyafet atıverdim üzerime.
Atıverdin.
Hı hı.
Allah Allah. O bere ne öyle?
Aa, ne yapıyorsun? Erittin işte.
Galipciğim, filmlerde görmedin mi? Zaten o öyle dümdüz takılmaz. Biraz eğri durması gerekiyor.
Hayır, hayır, ben böyle seviyorum lütfen. Benim tarzım bu.
Olmaz ama öyle.
Ha, Hülya! Herkes bize bakıyor.
Bakmasalar şaşarım zaten.
Behruz nerede kaldı acaba?
Bir dakika Behruz demişken. Ben dün bütün interneti araştırdım. Behruz Aliyev, Aliyüf, Ali Ova neyse hepsini. Böyle bir isimde küratör, koleksiyoncu yok Galip. Yok.
Hülya bazen o kadar cahilane konuşuyorsun ki üzülüyorum haline. Behruz gibi seçkin, zengin, entelektüel insanların internette kaydı yoktu.
Öyle mi?
Evet.
Ben telefon rehberinden söz etmiyorum yalnız. İnternetten bahsediyorum.
Lütfen uzatma. Lütfen. Ah Şule Hanım.
Vay vay vay. Galip Derviş. Atölyemizin parlak yıldızı.
Şule Hanım, sizi asistanım Hülya ile tanıştırayım. Sağ olsun bana resim yapmamda çok yardımcı oldu. Tabii resimlerim satılmadan önce, eskiden.
Duyduk, duyduk. Efsane gibi. Şu Azeri Miras Yedi.
Konosör diyelim, krem de la krem. Ayrıca... Ah, Behruz! Hoş geldin. Gelmene çok sevindim Behruz.
Böyle bir okazyonu nasıl kaçırabilirdim derviş?
Hatırladınız mı bu...
Bu güzellik nasıl unutulur efendim? Portrenizi satmaya karar verdiniz mi? Ne diyorsunuz?
Hayır, satmıyorum.
Ne büyük talihsizlik. Galip Derviş koleksiyonum hep eksik kalacak desenize.
Hocam, Şule Hanım.
Öyle mi? Öğrencinizle gurur duyuyorsunuzdur eminim.
Hayretler içindeyim desem daha doğru olur sanırım.
Teşekkür ederim hocam.
Özellikle Galip Derviş'in çalışmalarıyla ilgilendiğinizi biliyorum. Ama bakın başka çok başarılı resimler de var burada. Mesela bu da benim çalışmam. İsmi Evlilik.
Üzgünüm ama aradığım bu değil.
Ah, bence çok fazla düzensiz eğriler var. Düz ve bence simetrik olmalı. Cetvel ve pergel kullansanız bence çok daha şahane olur.
Cetvel ya da pergel mi?
Derviş bana iki yeni çalışman olduğunu söylemişti.
Ah, tabii tabii Behruz Bey buyur. İşte bu. Kardan adam.
Bu ne? Delik mi bu?
Pergel kullandım.
Anladım. Şahane. Bayıldım, bunu alıyorum. Bu ne?
Ay bu boya bu. Burada bulaştı herhalde. Hay Allah Hülya, ıslak mendil.
Hiç önemli değil. Ödüm koptu satıldı diye. Hiç önemli değil. Bunu da alıyorum tabii ki.
Kuluçka. Follukta bir yumurta.
Kuluçka. Anladım. Büyüleyici. İkisi için 4000. Anlaştık mı?
Hı hı, anlaştık.
Başka bir şey var mı Derviş?
Bir de şurada eskizler var ama...
Ha, hayır hayır. Beni sadece tabloların ilgilendiriyor. Senin ışığın, ruhun bu tablolardan yansıyor Derviş.
Evet, katılıyorum.
Aracım dışarıda. Acaba bunları taşımama yardım edecek birini bulabilir miyiz?
Ben...
Ay, çok teşekkür ederim. Aman dikkatli olun. Aman. O portrenizden vazgeçmedim. Düşünmenize yardımcı olsun diye size son olarak 5000 dolar teklif ediyorum. Hı? Ne dersiniz?
Ben teklifimi ettim. Tamam.
Resim malzemelerini boşalttık.
Resim malzemeleri mi?
Evet. Amcamı 3 hafta kadar önce kaybettik. Ondan geriye epeyce bir resim malzemesi kaldı. Evini de boşaltıyoruz zaten. Ben de tüm gereksiz olanları hurdacıya verdim.
Ne tür malzemelerdi bu malzemeler?
Birkaç resim, boş kanvas tuvaller, bir de yarım kalmış bir resim vardı.
Boş kanvas mı?
Hı hı.
Merve Hanım, etrafa şöyle biraz bakabilir miyiz?
Tabii, tabii buyurun.
Yukarı.
Çok teşekkür ederim Derviş Bey. Size zahmet oldu.
Rica ederim. Rica ederim.
Durun durun, ben içeri gireyim, siz bana uzatın. Alayım şunları.
Aman, aman dikkat edin.
Tamam.
Aman efendim. Evet, dikkatli olun. Bunların hepsi benim resimlerim.
Derviş Beyciğim kusura bakmayın, acelem var. Uçağa yetişip havalimanına gideceğim.
Gidiyor musunuz gerçekten?
Derviş Bey hadi lütfen.
Ya bunları böyle bırakmayacaksınız herhalde. Yani paket falan mı yapsaydık acaba? Ambalaj kağıdı getirsem.
Merak etmeyin Derviş Bey, bir şeycik olmaz, merak etmeyin, tamam.
Tamam, tamam, tamam. Hadi hoşça kalın. Hadi hoşça kalın.
Derviş Bey.
Şu anda resimlerime veda ediyorum.
Gerçekten acelem var, lütfen. Hadi.
Peki sizden rica ediyorum. Oraya gittiğinizde asarken lütfen dikkatli olun. Eğri ve yamuk durmasınlar.
Tamam tamam, merak etmeyin. Lütfen hadi.
Bir de su terazisi kullanın. Söz verin bana.
Söz. Hiç merak etmeyin. Görüşürüz.
Amcanız profesyonel ressam mıydı?
Yok canım. Son yıllarda merak sarmıştı resmi. Hobi.
Resimleri güzel miydi sizce?
Vallahi doğrusunu söylemek gerekirse pek çirkin şeylerdi. Asmasanız olmaz. Allah'tan son yıllarda Azeri bir koleksiyoncu peydahlandı da kurtulduk.
Azeri mi?
Hı hı.
Adı neydi?
Adını bilmiyorum. Kendisini de hiç görmedim. Ama amcamın hayranıydı. Vefatıyla son kalan resim dışında hepsini satın aldı.